Ne oldu Esin? Nereye gidiyorsun?
İstenmediğim yerde duracak değilim Arzucuğum.
Hayatım ne istenmemesi? Ne diyorsun sen?
Seher ablana sor. O sana anlatır.
Esin, ablam ne dedi sana?
Çok ağır konuştu Arzu ya. Yani resmen hakaret etti bana. Ben bunları hak edecek bir şey yapmadım.
Esin, ne diyorsun? Ya şunu doğru düzgün anlatsana.
Ya hangi birini anlatayım? Yok ben sadece para peşindeymişim. Yok efendim ben para için Cansu'yu Emre'ye yamamaya çalışıyormuşum. Yani söylediği her şey ok gibi saplandı içime.
Esin, yani bunları ablam söylemiş olamaz.
Ya saymadığını bırakmadı bana diyorum sana ya. Hakaretin bini bir para yani. Ben bu yaşıma geldim, böyle rezalet görmedim.
Durup dururken ablam niye böyle bir şey yapsın ki?
Ha yani sen de inanmıyorsun bana öyle mi? Ben yalan söylüyorum yani.
Hayatım bak, sen beni yanlış anladın. Ben öyle bir şey demek istemedim.
Yok yok. Ben anlayacağımı anladım Arzucuğum. Yani ben yıllar sonra buraya geldim eski samimiyetimizi ve sıcaklığımızı bulalım diye. Çocuklarımız kaynaşsın istedim. Ama meğer yanılmışım. O köprünün altından çok sular akmış. Para seni çok değiştirmiş Arzu.
Esin.
Arzu. Ama her şey para değil. Siz yıllarca servetinize servet katarken biz de çok şükür bol bol hayır duası aldık. Artık görüşmeyelim bence. Aklımda o eski Arzu olarak kalmanı isterim. Hoşça kal.
Esin.
Sen kurtsan ben kuyruğuyum Seher Hanım. Bunu sen istedin. Yoluma taş koymayacaktın.
Abla! Abla! Seher abla neredesin? Fatma ablam nerede?
E, masada kahvesini içiyor.
Abla!
Hayırdır Arzu? Nedir bu telaşın?
Ne olduğunu sen söyleyeceksin abla.
Abla ne demek şimdi bu? Esin'e neler söylemişsin? Neredeyse ağlayacaktı. Tutamadım. Çıktı gitti öyle.
İyi olmuş. Durmasın burada zaten.
Abla nedir senin bu Esin'le alıp veremediğin?
Yok bir şey. Hak ettiği gibi davranıyorum.
Esin benim en yakın dostum. Ben sana nasıl saygı gösteriyorsam senin de benim arkadaşlarıma, dostlarıma öyle saygı göstermeni beklerdim. Ne kötülüğünü gördün ki kızın?
Bak sen onu dostun biliyorsun ya. O hiç senin sandığın gibi biri değil.
Abla yeter artık.
Kızıyorsun değil mi? Bir bildiğim var ki söylüyorum.
Ne biliyorsun abla?
Arzu. Bak, o toz konduramadığın arkadaşının niyetinin ne olduğunu telefonda konuşurken kendi kulaklarımla duydum.
Nedir bu gizemli tavırlar? Ne duydun abla söylesene.
O senin yere göğe koyamadığın arkadaşının bir kenara çekilip fısır fısır Emre'yi baştan çıkarması için kendi kızına talimat verdiğini kulaklarımla duydum. Arzu, bak o kadının gözünü hırs bürümüş. Ben öylelerini çok iyi tanırım. Para için kendi kızını bile kullanmaktan çekinmez. Evimizden, ailemizden uzak dursun yeter. Bak ben bu kadarını söylüyorum.